Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğum günü pastası hazırlayacağız. Enfes bir lezzet. Sizler de deneyeceğiniz zaman ne kadar lezzetli olduğunu göreceksiniz. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle akıllarda ve damaklarda silinmeyecek bir lezzet. Bu pastayı yaptığımda birçok kişi tarifi benden sormuştu. Sizler de yapacağınız zaman az maliyetle ne kadar güzel bir iş çıkaracağınızı göreceksiniz. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle de harika bir pasta. Malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi hep beraber tarife başlayalım. Öncelikle altı tane yumurtaları, oda sıcaklığında bulunan yumurtaları sarılarını ve aklarını ayrı yerlerde ayırıyoruz. Bunların birbirine karışmaması gerekiyor. Ayrı ayrı çırptığımız zaman pastamız daha güzel bir şekilde kabaracaktır. Sonrasında bir su bardağı şekerin yarısını yumurta akına, yarısını ise yumurta sarısına dahil edeceğiz. Yumurta aklarından öncelikle başlamak üzere yaklaşık sekiz dakika boyunca aralıksız katı bir kıvam alıncaya kadar çırpacağız. En başta gördüğünüz şeffaf bir kıvamda, sonrasında katılaşacaktır. Evet, yumurta aklarımız gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvam aldı. Böyle olması gerekiyor. Çırpıldığı zaman gayet katı bir kıvam alması gerekiyor. İçerisine blenderın gördüğünüz gibi e, geçmiyor katı olduğu için. Hatta kabı döndürdüğüm zaman, çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi akmıyor. Bunu soğuk bir yerde muhafaza edeceğim. Sonrasında yarım su bardağı döktüm toz şekerlerinle beraber yumurta sarılarını da beş dakika boyunca çırpıyorum. Yumurta sarılarımızı da çırptık. Gördüğünüz gibi kek kıvamına geldi. Bu dakikadan sonra diğer malzemeleri yumurta sarılarına çırptım. E, malzemenin üzerine dökeceğim. Yarım su bardağı kadar ılık suyumuzu, bir su bardağı kadar nişastamızı, bir paket vanilyamızı, bir paket kabartma tozumuzu, iki yüz elli miligram yani bir su bardağından hafif fazla kadar unumuzu, bunları çırpıyoruz. Bunları eliyoruz, elekten geçirerek döküyoruz üzerine. Sonra bir fiske tuzumuzu ilave edip hepsini beraber karıştırıyoruz.
Ben aroma versin diye bir tane portakal kabuğunu rende, rendenin ince tarafında rendeliyorum. Bu kekimizi daha güzel aromatik bir tat verecektir. Bu saatten sonra çırpıcıyı devre dışı bırakıyorum. Ee, yumurta aklarını dört aşamalı olarak yumurta sarılarının üzerine spatula ile gördüğünüz gibi sağdan sola çevirerek yumurta aklarını söndürmeyecek, havasını söndürmeyecek şekilde çeviriyorum. dört aşamalı olarak yumurta aklarımı çevirip döndürme işini dediğim gibi çırpmayacağız. Sadece sağdan sola yumurta aklarını yumurta sarılarına yedireceğiz. Burası püf noktası. Aksi takdirde kekimiz istemediğimiz kıvamda olmayacaktır. Sonrasında yağlı kağıt serdiğim kelepçeli kalıbıma etrafını da margarinle sürüyorum gördüğünüz gibi. Bu üzerine yağlı kağıt sürdüğüm zaman yapışmasını sağlayacaktır. Yani yağlı kağıdın kalıba yapışmasını ve kekimin, pandispanya kekimin daha güzel bir şekilde çıkmasına yardımcı olacaktır. Sonrasında gördüğünüz gibi kestiğim, onun boyutuna göre kestiğim yağlı kağıtları margarin sürdüğüm kek kalıbının etrafına sarıyorum. Diğer tarafını da saracağım. Evet, burada küçük bir nokta kaldı. Onu da ayrıca kağıt, yağlı kağıttan bir parça kesip üzerine ilave ediyorum. Bunu da bu şekilde halletmiş oldum. Sonrasında kek kalıbımı üzerine kekimi döküyorum. Kekimi döktüm. Gördüğünüz gibi bunu önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında en başta on iki on üç dakika, sonrasında yüz yetmiş beş dereceye getireceğim ve otuz beş dakika pişireceğim. Ve burada sütlü ile beyaz çikolatalarım var benim. Benmari usulü bunları ayrı ayrı eriteceğim. Bunları süs amacıyla kullanacağım daha sonrasında. Bunun için e, dikkat edeceğimiz şey aslında burada cam bir kabın içerisine koymamız daha iyi olacaktır. E, tencerenin ya tabanımızın suya değmemesi gerekiyor. Sonrasında kremasına geçiyoruz. Bunun için iki su bardağı kadar sütümüz var. Bu sütün bir su bardağını kabın içerisine koyuyorum. Diğer su bardağını süt, bir su bardağı süt de azar azar üzerine ilave edeceğim. Sonrasında bir paket pasta kremamız.
iki pakette krem şantimizi pastanın, pasta yapacağımız kalıbın kabın içerisine boşaltıyoruz. Ve çırpıyoruz katı bir kıvam alıncaya kadar. Sonrasında diğer su bardağındaki sütü de azar azar üzerine ilave ediyorum. Burada dikkat edilmesi gereken şey sütün soğuk bir şekilde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi pasta kremamız katı bir kıvama geldi ve bunu soğuk bir yerde muhafaza edeceğim. Fırından çıkardığımız pas, pandispanya kekimizin etrafındaki yağlı kağıtları dikkatli bir şekilde alıyorum. Ve bunu soğumaya bırakıyorum. Bu arada ben benmari usulü erittiğim çikolataları da yağlı kağıtların üzerine gördüğünüz gibi şekiller oluşturuyorum. Sizler de daha farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Burası sizin tamamen yaratıcılığına kalmış bir şey. Diğer beyaz çikolataları çapraz şekilde dağıtacağım. Dediğim gibi burası tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Kekimiz soğudu ve ben bunu uzun bir ekmek e, bıçağınız varsa bunu üçerli dilimlere bölebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekmek bıçağıyla üç parçaya ayırdım. Bunu üçerli ya da dörderli parçalara da ayırabilirsiniz. Soğuk bir şekilde muhafaza ettiğim kremamı pastamın üzerine gezdiriyorum. Bıçakla her tarafına eşit bir şekilde dağılımını sağlıyorum ve üzerine muzları ilave edip pastamın bir kalıbını daha ilave ediyorum. Diğer geri kalan kremamı da üzerine ilave ediyorum. Bunu soğuk bir yerde yapmanız daha iyi olacaktır. Çünkü kremanız hemen eriyebiliyor. Üzerine tekrar muz dilimlerini ilave ediyorum. Diğer pastamın son kalan parçasının üzerine ilave edip kremamın geri kalanını üzerine ve yan taraflarına güzel bir şekilde gezdiriyorum. Evet, pasta kremamız gördüğünüz gibi her tarafına gezdirdim. Şimdi pastamızın en eğlenceli tarafına geldi. İstediğiniz gibi şekillendirebilir, süsleyebilirsiniz. Ben burada çakıl taşlarından oluşan şekerlemelerim var. Bunlar üzerine gezdirdim.
Çocuklarınızla beraber bunu eğlenceli hale getirebilirsiniz. Pasta süslerim var. Çubuk şeklinde, yıldız şeklinde. Bunların üzerine gezdiriyorum. Çocuklarla beraber pastaya eğlence katmak için bunlar güzel şeyler. Kakaolu, çubuklu şekerlemeleri, pasta süslerimi üzerine gezdiriyorum. Renkli pasta süslerimi üzerinde gezdiriyorum. Ve benmari usulü erittiğim, üzerine gezdirdiğim ve soğuk yerde muhafaza ettiğim bu şekilleri pastamın etrafına güzel bir şekilde yapıştıracağım. Oldukça kolay ve risksiz bir yöntem. Zaten soğuyacağı zaman kendiliğinden üstünden güzel bir şekilde çıkacaktır. Bunu hemen çıkarmıyoruz. Yarım saat kadar bu kalıpların, yağlı kağıtların üzerinde kalması gerekiyor. Daha sonrasında üzerine yine yağlı kağıtların üzerinde oluşturduğum şekillerim var. Yap, bunu kaşıkla yağlı kağıdın üzerine sermiştim ve e, yaprak şekline getirmesini sağlamıştım. Soğuk yerde muhafaza edip bırakmıştım. Şimdi bunun üzerine ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi pastamızı yarım saat bu şekilde soğuk bir yerde muhafaza edeceğiz. Yağlı kağıtlarımızı yarım saat sonrasında çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çıkıyor. Pastamız dört saat sonrasında yenilir hale gelecektir. Gördüğünüz gibi gayet güzel, pratik, az maliyetli çok güzel bir doğum günü pastası elde ettik. Sizler de deneyeceğiniz zaman ne kadar lezzetli olduğunu göreceksiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.